İşte bir patencinin elleri. Patencinin kendisi burada. Patencinin dizlikleri. Evet, yere düştüğünde böyle oluyor. Evet, dizleri acımıyor. Bir yere düşme göster İpek. Öyle değil, dizlerin üstüne düşeceksin. Gel şimdi oradan bana doğru gel ve önüme doğru düş. Evet, gel şimdi düş. Aa, bak gördüğünüz gibi elleri acımadı, dizleri de acımadı. Yanındakiler de patenler. Şimdi patenlerini giyeceğiz ve sokağa çıkacağız.
Giyemiyorum.
Neden giyemiyorsun?
Çünkü ellerim.
Ha, o zaman sen şu vitrine otur, ben sana yardım edeyim. Evet, paten. Ah, İpek bu ne? Sen bir ayağına başka çorap giymişsin, bir ayağına başka çorap giymişsin.
Evet.
Bunu yanlışlıkla mı giydin yoksa bu bir moda mı?
Yanlışlıkla giydim çünkü eşlerini bulamadım.
Ha, eşlerini bulamadın. İyi, hadi böyle olsun, tamam.
Ah.
Acıdı mı?
Hayır.
İpek sen ama üstüne bir şeyler giy, böyle üşürsün. Ah, bu ne ya? Futbolcu geldi bir tane. Oo, Yunus Spor futbol. Çok güzel. Konçlarını giymiş. Arkasında Yunus Spor. Oo, Arda. Böyle üşüme sen bir de. Hava soğuk çünkü.
İçime kıyafet giydim.
İyi, hadi sen topunu al. Sen de patenlerini al. Zaten giydin. Hadi çıkalım. Evet, burada bir patenci aynaya bakıyor. Burada da bir futbolcu. O da aynada saçlarını tarıyor. Asansörde geldi. Gel, gel bana tutun gel.
Kucağına kaldı.
Kucağıma kaldıramam. Evet. Hadi bundan sonrasını kendin gidebiliyorsun.
Köpek.
Aa. Gel kalk tut gel.
Tam zamanında kamerayı aç.
Al. Bir şey. İpek, şimdi şuradaki betonun oraya kadar gidip geliyorsun, tamam mı?
Tamam, yuvarlak mı?
Yuvarlak mı? O ne demek?
Ben şu yuvarlak.
Ha evet, yuvarlak betonun oraya. Hadi bakalım. Aferin benim kızıma be. Arda, gelişine vuruyorsun topun. İpek sen şimdi arabaya nasıl bineceksin? Çok hızlı gitme, düşersin. Kaldırımdan düşersin. Şimdi sen patenle nasıl bineceksin İpek arabaya?